Rüyamıza cinler girebilir mi? Kişiler rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl görebilir? Astral seyahat diye bir şey var mı?
Kişi bazen dünyaya, bazen uzaya kadar çıkabilir. Farklı gezegenlere kadar gidebilir. Oraları bizzat görür gelir. Hatta oradaki çeşitli mahlukat da görebilir. Çünkü oralar boş değil. Bir cam görüyorum. Camda bir silüet. Habis bir ruh olduğunu anlıyorum rüyada. Her şeyi okuyorum. Ayet-el Kürsi okuyorum. Okuyorum ama bu gitmiyor yani. Acayip bir hadise.
Kısaca sizi tanımayanlar için kendinizi tanıtabilir misiniz?
1980 Samsun doğumluyum. İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat. Aynı zamanda ilahiyat mezunu. Evliyim. Bir çocuğum var Allah'a şükür. Aynı zamanda bu tarz faaliyetlerle uğraşıyoruz.
Birçok yerde rüyaların 7 saniye olduğu söyleniyor. Rüyalar gerçekten de 7 saniye mi?
Yani bilimsel araştırmalar 20 dakikaya kadar olanları da var diye kişilerin zihin dalgalarını ölçerek kısa olan uzun olan şeklinde bir tespit yapmışlar. Temel noktada 3-4 saniye şeklinde ifade edilse de aslında rüyanın kendi içeriğinde bir zaman genişlemesi söz konusudur. Buna tasavvufta bası zaman denilir. Bazen kişi o 3-4 saniyede günleri yaşıyor, bazen yılları yaşayabiliyor.
Peki astral seyahat diye bir şey var mıdır?
Evet, astral seyahat var. Allah dostları bunu söylemişler, yaşamışlar, izahat etmişler. Bu bazı insanlara doğuştan gelen bir özellik. Allah onlara doğuştan vermiş. Yani bunu bir artı gibi diye bakılabilir. Aynı zamanda bir görevlendirme diye de bakılabilir. Bazı insanlar bu tarz şeyleri inkar ediyorlar. Kişi bizzat gördüklerine kadar anlatabiliyor burada. Onların bu manada inançlarının kuvvetlenmesine hizmet edebilir. Bu açıdan bir doğuştan görevli diye bakması lazım bu kişinin. Ama normalde maneviyattaki gelişmesine göre hemen hemen çoğu insanda olabilecek bir özelliktir bu. Kişi uyku esnasında bazen dünyaya, bazen uzaya kadar çıkabilir. Farklı gezegenlere kadar gidebilir. Bu kişinin ruhani gelişimiyle ilgili meydana gelebilen bir ekstra özelliktir.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamızda nasıl görebiliriz?
Efendimizin yüzünü görmek demek, ruhunu görmek demektir. Bir de aynı zamanda yüzünü görebilmek demek, yani yüzünün bize odaklanması, onun bizden razı olması anlamındadır. Efendimizin razı olmasının da yolu sünnetine uymaktan geçer. Tanımak lazım. Tanıyan sever çünkü. Seven insan da rüyalarında artık Efendimiz dönemiyle, sahabelerle, Efendimizle yavaş yavaş muhatap olma boyutu başlar. Ama işi daha hızlandırmak istiyorsak hayatını kitaba sünnete göre ayarlayıp ve kitaba sünnete de hizmete göre kendini şekillendirirse bu tarz insanların rüyasında Efendimiz daha çok misafir olabilir. Mesela Enes bin Malik Hazretleri ne demişler ki, hiç Allah Resulü'nü gördün mü demişler vefatından sonra. Görmediğim gece yok demiş. Malik bin Enes Hazretleri mezhep imamıdır ve sünnete geçmeyen bir şey yemeyen bir alim. Bakın bu da önemli bir özelliği var. Ona da demişler görüyor musun? O da demiş aynı şeyi.
Biraz da bu aslında Peygamber Efendimizle, onunla ilgili hayatıyla, onun sözleriyle meşguliyetle alakadar bir hadise. Bir rüya vardı. Kişi 40 hadis yazmak istiyor. Dönemimizden bir kişi. Başlıyor ama ayet meali olan hadisler, tefsiri olan hadisler. Hadis yazarken bir gece rüyasında Efendimiz'i görüyor. Efendimizin bir hadisini görüyor daha doğrusu. Hadis görüyor böyle. Ben demiş 9-10 yönden dolayı ehlullah'ım demiş. Bir, çocukluğumdan itibaren hiç yalan söylemedim. İkinci bir bilgi diyor, benim diyor, fikrimin diyor kızı, yani düşüncelerim diyor, şahsıma has orijinaldir demiş. Yani orijinal diyor, hakikatleri diyor, ortaya koydum getirdim diyor. Bu yönle diyor ben diyor ehlullah'ım ki buna maneviyat terminolojisinde bu tarz hakikatleri getirmeye ferdiyet makamı denilir. Efendimiz bu yönden diyor, ben de o yön olduğu için diyor, ben bir Allah dostuyum aynı zamanda demiş. Bu şekilde hadisleri yoğunlaştığı için de böyle bir rüya görmüş.
Cinler rüyamıza girebilirler mi?
Evet, girebilir. Yakaza boyutunda girebiliyor. Başka boyutta da girebilir. Bununla ilgili çok rüya hatırlamıyorum ama kendi gördüğüm bir rüya vardı. Onu anlatayım. Biraz da bazı hakikatlerden anlatan bir rüyadır bu. Bir cam görüyorum. Camda bir silüet. Bu diyorum habis bir ruh olduğunu anlıyorum rüyada. O yanımda da bir arkadaş var. Diyorum ki bu buna bulaşacak diyorum rüyada. Araya giriyorum, ona bulaşmasın diyorum. Bu sefer bana bulaşıyor. Rüyada her şeyi okuyorum. Ayet-el Kürsi okuyorum. Okuyorum ama bu gitmiyor yani. Acayip bir hadise. Tabii dehşet içinde kalktım. Ama gün boyu bir gerginlik hissediyorum. Yani bana bir o gün çatsa, sataşsa kesin kavga edilecek bir hadise. Sonra o gün zaman zaman şey yapardım. Mesela Kur'an'dan belli bir süreyi alırım. Baştan sona okurum. Notlar alırım mesela. O gün Zariyat suresini okuyacaktım. O gün Zariyat suresini okudum. Baştan sonuna kadar ve surenin bütünlüğü açıldı. Yani mana, kastettiği ana mana. O mana açıldığında sanki iç dünyama bir atom bombası düştü. Yani Kur'an atom bombası düştü. Kur'an'ın nuruyla ifritin karanlığı uyuşamadılar. Sonrasında o gece uyuduğumda hemen çıkıp gitti. Bu şekilde de yani onun bulaşması aslında rahmet oldu. Çünkü böylece surenin de manasını öğrenmiş olduk. Ve şunu da öğrenmiş olduk. Kur'an hakkıyla anlaşılmaya başlanırsa ki belli bir manası açıldı. Kişi aslında bu tarz ifritlerden de korur. Bu manada muhafaza altına alır. Varsa da kişinin daha önceden bir bulaşı ondan da insanı kurtarır. Böyle bir boyut olduğunu orada da test etmiş olduk.
Peki abi neden insanlar karabasan ya da kabus görüyorlar?
Öncelikle şunu söyleyelim Karabasan mevzusuyla ilgili. Peygamberler karabasan görmezler. Bu birinci bilgimiz olsun. Evliyalar karabasan görmezler. Bu da ikinci bilgimiz. Peki neden onlar karabasan görmüyorlar? Buradan sonra cevabı yavaş yavaş bulabiliyoruz yani. Neden? Çünkü peygamberler ve evliyalar Allah'a yakın insanlar. Şimdi Allah'a yakınlaştıkça insan karabasan dünyasına uzaklaşıyor. O zaman Allah'tan uzaklaşan insanların dünyasında karabasan mevzusu uzaklaşma nispetinde yoğunlaşıyor. Ama şu var, Allah'ın yaratma sisteminde her şeyin ya bizzat kendisinin ruhu vardır, melekleri vardır veyahut da dolayısıyla melekleri vardır. Mesela bizim doğrudan doğruya ruhumuz var. Cansız dediğimiz nesnelerin, hatta olayların Kendilerine has görevli melekleri var. İşte yağmur melekleri, hatta deprem melekleri, işte bu manada kar tanesi indiren melekler, güneşe müvekkil sorumlu melek şeklinde. Karabasanlar ise bu işin olumsuz cephesidir. Bu tarz olumsuz hadiselerin de orada da bu sefer karanlık ruhlar var. İşte mesela bunlara cin diyoruz, habis ruhlar diyoruz, ifritler diyoruz. Hadislerde de bu karabasan gibi, gulyabani gibi hadiselerin cinlerin bir grubuyla ilgili olduğunu Efendimiz bildirmiş. Bir insan manen geliştikçe, işte Allah'a yakınlaştıkça nur alemi mahlukları olan meleklerle temasa geçip onları görebilir. Uzaklaştıkça da karanlık alem mahlukatı olan cinler gibi, işte ifritler gibi yapıları görebiliyor. Onların etkisi altına girebiliyor. Kabuslarda da aslında temelde biraz da bir kısım boyut bu. Günahlara dalan insanlar dalmaları nispetinde artık uykuları dahi onlar için bir azap haline geliyor. Bu tarz hadiselerin Allah'ın gazabını ve azabını ve insanların şerrinden de kaynaklandığını, şeytanların da bu manada bir şer boyutu olduğunu da ifade etmiş. Peki böyle bir olay gördüğümüzde ne yapacağız? Rüya ilminin en büyük piri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Öyle tespitleri varken hiç kimsede yok o tespitleri. Diyor ki biriniz hoşlanmadığı bir rüya gördüğünde bir keredir kimseye anlatmasın. Bu birinci ders diyor. İkincisi diyor, uyandığında diyor namaz kılsın diyor. Diyelim ki daha uykuya yeni yeni yattık ve kabus gördük, uyandık. Uyumayacak mıyız? O zaman diyor ki bir espri vermiş orada. Yattığı yönden diyor diğer tarafa dönsün. Yani o yatış kısmı da burada önemli yani. Görülen rüyalarda. Hani bazen kıbleye doğru ayak uzatmıştır. Allah da birini musallat edebilir. Mesela böyle bakabiliriz.
Bugüne kadar duyduğunuz en garip rüyalardan birkaçını bizimle paylaşabilir misiniz?
Bunu bir ilkokul talebesi 8-10 yaşlarında görüyor. Kendisi Bediüzzaman Hazretleri'nin Sözler kitabını, birinci sözü okumuş Besmele'ye dair. Sonra gece bir meydan görüyor. Meydanda odunlar var. Elinde bir balta. Baltayla odunu kırıyor. Kırdığı odunun içine Peygamber Efendimiz çıkıyor. Şimdi yorumu şöyle. Balta zekasıdır. O odunlar okulda aldığı malumattır. Bilgi yığınlarıdır. Bediüzzaman'ın verdiği mantıkla o odunları kırmaya başlıyor. Kırınca o bilginin içinden Efendimizin ruhu çıkıyor. Peki bağı nedir denirse Peygamber Efendimizin ruhu hamd etmek için yaratılmış. Üç ismi vardır Kur'an'da, hepsi hamd kökündendir. Ve ilim özüne inildiğinde bir kişi gerçekten bir konuya vakıf olursa o kişinin iç dünyasında hamd duygusu açığa çıkar. Yani oradan aslında Efendimizin ruhu görünmeye başlıyor. Mesela bu şaşırtıcı aslında rüyalardan bir tanesiydi. Diğer bir şaşırtıcı rüya şöyle, başka biri görüyor. Hz. Musa Aleyhisselam kucağında, yani dizlerine oturmuş Hz. İsa Aleyhisselam'ı bebek, Hz. İsa Aleyhisselam'ı sallayıp duruyor. Şimdi fiziksel olarak bu rüyanın olması mümkün değil. Bu rüyayı iki türlü ele alabiliyoruz. Birinci yön itibariyle Hz. Musa şu anki dünya Yahudi siyasetinin sembolüdür. Hristiyanlığın sembolü Hz. İsa'dır. Şu an Yahudi siyaseti Hristiyanlığı bir bebek gibi uyutuyor diyebiliyoruz. Mesela böyle algılayabiliriz. Ama bir işin sembolik yönü vardır daha derine inildiğinde. Musa Aleyhisselam Allah'a imanın sembolüdür. Kur'an-ı Kerim demiş, ben iman edenlerin en ilerisiyim diyor. Zirvesiyim tabiri caizse.
İsa Aleyhisselam ise ahirete imanın sembolüdür. Buradan şu dersi alabiliyoruz. Allah'a imanın dizlerinde ahirete iman büyür. Allah'a iman olmadan ahirete iman bir insan dünyasında büyüyemez. Mümkün değil. Önce kişi Allah'a imanda ilerleyecek, sonrasında ahirete iman onun bir akışıyla ileri safhasıdır aslında. Çünkü ahirete iman aslında Allah'ın ebediyetini, bekasının neticesi olan bir sistemdir.
Evleneceğimiz kişiyi görmemiz mümkün müdür?
Şöyle, evlenecek kişiyi görmek de mümkün. Böyle rüyalar da var. Görmesek de kişi hakkında bilgi verilebilen bir rüya var. Üniversite yıllarında Siirtli bir arkadaşım vardı. Yengesi evlenmeden önce rüyasında diyorlar ki ona Ömer diye biriyle evleneceksin. Nasip ya işte. Talipler gelip ismi Ömer. Ama hangi Ömer? Talip geliyor, olmuyor. En son bu arkadaşın abisi gitmiş, ismi Ömer. Onunla evleniyorlar. Mesela bu rüyasında şunu gösteriyor. Bazı kişilere, ama herkese değil tabii bu. Bazen Cenab-ı Hak kişiyi gösterebilir, bazen de böyle bilgi verebiliyor. Fakat evlilik rüyaları, bunu biraz kategori yapacağız. Şöyle, diyelim ben istihare yaptım, evleneceğim. Filan kişi evlenmem hayırlı mı diye. Rüyada onunla evlendiğimi gördüm. Bu istihare açısından bakıldığında olumlu demektir. Oradaki fiilen evlenmek anlamındadır. Ama evlilik gündemde yok. Kişi diyelim ki 70 yaşında evlilik rüyası görüyor. Mesela böyle olabilir. Veyahut da bekardır, gündeminde evlilik yoktur. O zaman o evlilik rüyalar farklı manalara gelir. Orada artık sembolik olarak bakarız. Bazen kişinin katılacağı bir gruba katılması, bir topluluğa girmesi, bir tarikata, bir cemaate girmesi de bir evlilik olarak yansır rüyalarda. Yaşlılar açısından bakarsak da ölüm evlenmek olarak da gözükebilir. Mevlana Hazretleri ölüme bir düğün gecesi diye bakıyor. O da bir evlilik diye baktığı için anahtar bir onu alıyoruz orada. Bazen de kişinin belli bir süre hayatında onunla beraber olacak hastalıklar var. O tarz hastalıklar da kişinin yanında bir evlenme olarak da gözükebiliyor.
Uykudayken rüya aleminin dışında geçtiğimiz başka alemler var mıdır?
Evet, şimdi sistematik olarak şöyle söyleyebilirim. Peygamber Efendimizin de burada verdiği bilgiler eşliğinde. İnsan ilk uykuya yattığı anda yakaz alemi denen bir ara aleme giriyor. Efendimiz diyor ki dünya semasına diyor ruh çıkana kadar diyor bu ara alemdir diyor. İşte bu ara alemde işte şeytani rüyalar dediğimiz, nefsani rüyalar dediğimiz, günlük hayatın aksettiği kısımlar, hatta karabasan dediğimiz safhalar, cinlerin bulaşmaları o ara alemde gözüküyor. Semaya çıktıktan sonraki kısım artık rüya aleminin kapısı sema alemindedir. Oradan girildiğinde kişinin bu dünyayla bağı kopuyor. Ondan sonra girdiği alem rüya alemidir. Rüya alemi içinde bazen kişi tekrar uykuya dalabiliyor. Rüya içinde rüya görme meselesi diyoruz biz buna. O gittiği ikinci alemin adı misal alemidir. Allah dostlarının daha çok gördükleri, gördüklerinden bahsettikleri birçok keşifler, vakalar hep o sahadadır. Nadiren bazen kişi o misal aleminde bir daha rüya içinde rüyaya gidebiliyor. Orada berzah alemine geçiyor. Berzah aleminden de bir ileri safhası ahiret alemidir. Artık kişi cenneti ve cehennemi, mahşeri görebilir. Peygamber Efendimiz hem berzah rüyalarından bahsetmiş, hem ahiret rüyalarından bahsetmiş. Hadislerinde bunları görebiliyoruz. Ve bunların izahları da rüyada yapılmış bir kısmının izahı. Bizim manevi kalitemize göre, özellikle ahirete imanımızın inkişafına göre diye söyleyeyim, rüya aleminden misal alemine, oradan berzah alemine, oradan ahiret alemine kadar ilerleyebiliriz, yol alabiliriz.
Vücudumuz fiziki olarak rüyalardan etkilenir mi?
İmam Cafer-i Sadık Hazretlerine kendi döneminde bir tane Hintli Bir münazara yapıyorlar. Hintli diyor ki rüyalar boş şeylerdir diyor. O da tam bu rüyalar meselesini söylüyor. Diyor ki orada diyor insan diyor lezzet alıyor diyor. Lezzet alınan bir şey diyor boş olabilir mi deyince Hintli burada susmak zorunda kalmış. Bu aslında nefsani rüyalar grubunun bir detayıdır. Rahmani rüyalarda özellikle kişi yorgun yattığında yatar yatmaz sadık rüyalar, Rahmani rüyalar görür ve 5 dakika için tekrar uykudan uyanır. Kaç defa tecrübe ettim ben bunu kendi hayatımda. Hiçbir yorgunluk kalmıyor. O 5 dakika bütün yorgunluğu bitiriyor. Hatta sonra nasıl uyuyacağım diye düşünmüştüm yani. Bu da aslında gösteriyor ki Rahmani rüyalar, özellikle sadık rüyaların o manevi atmosferi öyle bir kuvvet veriyor ki kişiye, feyiz veriyor ki kişinin bedeni yorgunluğunu tamamen götürüyor. Tabi buradan şunu anlıyoruz. Şimdi bu Rahmani rüyalar diyelim ki misal alemi rüyasıysa, kişi misal alemine veyahut da berzah alemi veyahut da ahiret alemlerinde yorgunluktan bahsedilmez. Çünkü öyle bir hava var ki yorulma gibi bir hadise olmuyor. Oranın birkaç saniyelik teması dahi insanın bütün gündeki yorgunluğunu götürebiliyor.
Abicim verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Sorularına inşallah kâfi şekilde cevap vermişizdir. Peygamber Efendimiz döneminde sahabeler nasıl sadık rüyalar görecek şekilde gelişmişlerse ve Efendimiz nazarında o görülen rüyalar kıymetli olarak kabul edilip şu anki İslam'ın yaşanmasında hizmete vesile oluyorsa, işte bu aslında gösteriyor ki rüyalar bizim hakikatinde bilgi alacağımız bir kanaldır. Fakat o bilgilerin sağlıklılığını da bizim doğruluğumuz, bizim ihlasımız, bizim Allah'ın yarattığı her şeye güzel bakmamızla mümkündür. İnşallah hepimiz bu çerçevede Cenab-ı Hak'la ileri seviyelerde sadık rüyalarla muhatap olanlardan oluruz. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Cümlemiz inşallah.